Karısıyla marabanın karısı oturmuşlar, sohbet ediyorlarmış. Marabanın karısı ağanın karısına sormuş. Ağa ile aran nasıl? O da demiş hiç sorma. Ağa işten güçten başını kaldırıp da beni göremez. Akşam eve yorgun argın gelir, bir taf düşer uyur. Bu sefer ağanın karısı marabanın karısına sormuş. Senin marabanla aran nasıl? O da demiş hiç sorma. Bizim muhabbetimiz çok iyi. Her gece her gece muhabbetimizi şenlendiririz. Bizim muhabbetimiz çok fazladır. Her gece her gece muhabbetimiz bitmez der. Tabii ağanın karısı bunu duyunca çok içten içe kıskanır. Akşam olur. Ağa eve gelince anlatır. Der ki tuh sana, bir maraba kadar bile olamıyorsun. Karısını hoş tutar. Her gece her gece muhabbetini artırır. Kimmiş, hangi marabanmış o? Hele benim yanıma çağırsınlar da bir konuşayım diye ağa içinden geçirir. Sabah olur. Hele şu it oğlu iti bana bir getirin der. Gelir. Sen hangi bölümde ne iş yaparsın der. Ben der hayvanlara bakarım. Tamam der, bundan sonra seni terfi ettim. Sana bir tane el arabası, köyün meydanına koy, limon sat. Adam çok hoşuna gider. Terfi aldı ağadan. Köyün meydanına koyar bir tane el arabası, üstünde de limon satar. Akşam olur. Kazandığı parayı karısına götürür. Tabii arada para da saymaya başlar. Ertesi gün olur. Ağa bunu çağırır. Ben seni der daha daha terfi ettim. Al şu remoku, içine karpuz doldur, köyün meydanına koy, satmaya başla. Tabii maraba parayı buldukça bu taraftaki hanımı unutur. Neyse gene bir araya gelirler ağanın karısıyla marabanın karısı. Ağanın karısı merakla sorar marabanın karısına. Marabayla aran nasıl diye. O da hiç sorma ya. Ağam şu limon satma işini, sonradan da şu karpuz satma işini verdi vereli. Maraba yüzüme bakmaz. Maraba yüzüme bakmaz oldu. Ağam iyidir, hoştur. Biz parayı çok bilmeyiz. Maraba para saymaktan beni görmez oldu. Tabi ağanın karısı alttan alta sevinir. Çünkü ağa da onun yüzüne bakmıyor. En sonunda ağa da akşam olur, ağanın karısı ağaya gider, durumu anlatır. Ağa pişkin pişkin pişkin. Ya ben sana demedim mi it oğlu it? Hele bir başına gelsin de gör. Nasıl sen bir traktör karpuzu yönetemiyorsun, ben koskoca köyü yönetiyorum. Ya.